Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Hıdırellez. Biz de Hıdırellez için hazırlıklar yapıyoruz. Şimdi kağıtlarımızı hazırladık. Ee, herkes istediği içinden geçen dileklerimizi yazacağız ve gül ağacının dibine gömmeye götüreceğiz. Yanına da bir lira bozuk para bırakacağız, bir euro. O da cüzdanımıza koyacağız. Bereketimiz olacak. Ondan sonra kırmızı kurdeleyi bağlayacağız. Kurdelemiz de hazır. Daha sonrasında bahçemize ateş yakıp üzerine atlayacağız. Bugün Hıdrellez'de yapılması gerekenleri yapmaya çalışacağız. Ee, yarın da bahçemizde yine mangal yapacağız. Arkadaşlarımızı çağıracağız. Ve Hıdrellez kutlamalarımıza devam edeceğiz. Bu şekilde başlıyor gün. Hıdrellez dileklerimizi diledik. Şimdi bunları gül ağacına bağlamaya gidiyoruz hep birlikte. Umarım erkek olur arkadaşlar. Hepinizin dilekleri kabul olsun. İstediklerimize tez zamanda ulaşalım inşallah. Bakalım şimdi bunları gül ağacının dibine koyup sabahleyin gidip onları oradan alacağım. Ee, burada suya atacağım. Şimdi gidiyoruz. Burada gül ağaçları var şu ileride. Oraya e, koy. Evet, gül ağaçlarının olduğu yere geldik. Bakın güller. Boy boy güller var. Bunlardan birini seçip buraya taka- bağlayacağız dileklerimizi. Dileklerimiz kabul olsun. Şimdi bunları buraya koyacağız ve paramızı da gömeceğiz. Sonra yarın sabah alacağız. Bereketimiz bol olsun. Gençler de yanımda bana eşlik ediyorlar. Dileklerimiz kabul olsun. Dileklerimizi buraya koyduk. Gül ağacının dibine. Umarım kimse almaz, dokunmaz. Yarın geldiğimizde aynı yerinde buluruz. Paramızı da buraya bıraktık. Bereket, şans hepimizin yanında olsun. Çayımızı da yaktık. Güzel, güzel dileklerimizi diliyoruz. Güzellikler hepimizin yanında olsun. Ekin Bey burada. Efendim. Evet. Ada çayımız da burada. Hıdrellez ateşimizi de yaktık. Şimdi üzerinden atlayacağım. Dileklerimiz kabul olsun. Ee, her şey gönlümüzce olsun. Güzel dilekler gerçekleşsin umarım. bir, iki, üç atlıyorum. bir, iki. Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi Ekin'le birlikte dün gül ağacının e, gül ağacına bağladığımız dileklerimize bakmaya gidiyoruz. Bakalım yerinde duruyor mu? Eğer ki yerindeyse onları alıp suya atacağız. Şimdi gidiyoruz Ekin'le, kalktık. Oraya biz para da gömmüştük. Bakalım paramızla dileklerimiz yerinde duruyor mu? Orada birisi köpek gezdiriyor. <laughs> Nasıl alacağız? Neyse bakacağız, şansımızı deneyeceğiz şimdi. Ekin önden heyecanla koşuyor. Gidelim bakalım bakalım. Duruyor mu? Geldik şimdi gül ağacına. Dileklerimize bakmaya. Gel Ekin.
Evet, hepsi yerinde duruyor. Bakın nasıl koyduysak öyle duruyor. Şimdi dileklerimizi alalım. Paramız duruyor mu Ekin? Paramız da duruyor bak. Paramız burada. Dur Ekin. Paralarımızı aldık. Dileklerimizi aldık, gidiyoruz. Efendim. Şimdi onlara suya atacağız. Suda deniz yok yakınımızda şu anda ulaşabileceğimiz. Ee, nehir de yok. Ondan sonra akarsu da yok. E bize ne yapacağız? Ne yapacağız? Birazdan göreceksiniz nereye atacağımızı. <laughs> Ekin bakın aldı, görevini tamamladı, koşarak gidiyor. Koşarak geldi, koşarak geri gidiyor. Birazdan da arkadaşlarımız gelecek, mangal yapacağız. Çocuklara yumurta haşladık. Hıdrellez'i yumurta yedirmiş sabah kahvaltıda. Çocuklara güç, kuvvet gelsin diye. Ama Ekin ağlıyor. Çünkü masada kola gördü, kola istiyor. Şimdi onu sakinleştirelim. Biz yumurtalarımızı yiyelim. Yumurtalarımız hazır güç için. Evet. Afiyet olsun. Hıdrellez'de sabah kahvaltı yumurta yedirmiş. Bize yumurtalarımızı yiyoruz. Efendim. Çak. Oley. Bir daha çak. Buna da çak. Çak. Wow. Deniz bulamayınca, nehir de bulamayınca dileklerimizi nereye atıyoruz? Havuza. Dileklerimiz kabul olsun. Evet arkadaşlar, havuzumuzu şişirdik. Sezonu açtı Ekin. Ekin burada. Hiç durma yerinde. Evet, suyumuz içi kirli. Her şeyi attı içine. Bu şekilde ateşimizi de yaktık. Şimdi birazdan arkadaşlarımız gelecek, onları bekliyoruz. Mangal yapacağız. Hıdrellez kutlamalarımıza devam. Evet arkadaşlar, mangalımız da yanıyor. Ateşimizi de yaktık. Bu şekilde birazdan arkadaşlarımızla birlikte keyifli bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Ekin yine iş başında. Masamız bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi buraya tavuk döner, buraya da kanatlarımız gelecek. Bu şekilde. Masamı hazırladım arkadaşlar. Ben de bugün mor terliklerim, mor ojelerim, lila rengi giydim. E, mor demek bereketmiş. Hıdrellez'e özel. Masa örtümüz de yine mor. Morlar çok hayatımızda. Umarım bereketli bir yıl geçer. Dileklerimiz de kabul olur arkadaşlar. Ekin de burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde şimdi arkadaşlarımız geldiğinde yemek yemeye başlayacağız.